Yasemin Liva.
Yasemin Liva.
Efendim?
Yine bu cücük ne yapıyor?
Yine koynunda yatıyor.
Bu cücük senden hiç ayrılmıyor.
He.
Siz artık bununla beraber yatın, beraber kalkın.
Yok onu o zaman sevdim yanlışlıkla. Yatak.
Ezer misin yanlışlıkla? Cücük. Ya yaşın cücüğü. Üstüne mi tırmanıyor bir de bu senin? Nasıl tırmanıyor?
Tık diye.
Hadi göster bakayım bize de tırmandığını.
Şimdi tırmanmaz ama küpemi kemirdi.
Küpeni kemirdi. Ah, tırmanıyor.
<laughs>
Dur bakalım, dur görelim onu biz. <laughs> Cücük, Yasemin Liva'nın tepelerine mi tırmanıyorsun sen cücük? Yaramaz cücük. Güneş. Bir daha tırmansın bakayım Yasemin Liva. Çok tatlı tırmanıyor. Koy sen, sen bırak kendi tırmansın. Dur dur ben alırım. Koy bir tane ablası. Koy bir tane cücüğü, bırak bakalım ne yapacak. Kafanı sen çevir diğer tarafa doğru. Bakalım omzuna mı çıkacak, ne yapacak? Cücük. <laughs> Yasemin Liva'nın cücüğü. <laughs> Yasemin Liva ile oyun mu oynuyorsun sen cücük? Yasemin Liva seninle oyun oynuyor bu cücük.
Oynuyor. <laughs> Evet öyle.
Cücük. Bak yine tırmanıyor ya. Bak yine tırmanıyor ya. Cücük. Seni yaramaz cücük. Sen oyuncu bir cücük müsün? Bu oyuncu bir cücük mü Yasemin Liva? Çok yaramaz oyuncu bir cücük.
Arkadaşlar okul saatime az kaldı.
Hatta geldi. <laughs> Şimdi gideceğiz. Cücüğüne son vedalaşmalarım bunlar. Cücük. <laughs>
Arkadaşlar gelince bu cücüğümü parka çıkartacağım.
Evet, gelince biraz parka çıkaracağız. <laughs>
<laughs> Hatırımız nasıl?
Tamam, hadi cücükle beraber veda edin arkadaşlara.
Görüşürüz. Görüşürüz dedim.
<laughs>
Hadi dedim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Yasemin Liva'nın kanalına abone olmayı, bu tatlı cücüklere like atmayı unutmayın. Tatlı cücükler bunlar.